Nevzat Bey, büyük gün geldi çattı. Nevzat Bey biliyorsunuz 3 çocuğunun babası ben olmayabilirim. Bunu öğrenmek istiyorum iddiasıyla buraya geldi. Önce 2 tane kızına DNA örneği alındı. Bugün sonucu gelecek. Sonrasında da haftaya oğlunu öğreneceğiz. Nasıl hissediyorsun Nevzat Bey?
İyi hissediyorum Esra Hanım. Ben zaten buraya artık bu saatten sonra yani bu test sonuçları çıktıktan sonra kendisiyle ilgili zaten burada yapılırsa anlaşmalı bir boşanmamız olacak.
Hı.
Ben
Biraz sesinizi yükseltir misiniz Nevzat Bey?
de ne hakkı varsa alacak. Kendisine bu saatten sonra mutluluklar diliyorum.
Peki Nevzat Bey, siz kendiniz düşündüğünüzde sizce sonuç ne çıkacak?
Esra Hanım, bilemem. Şimdi bakın, burası Türkiye. Öyle şeyler oluyor ki yani birileri birilerinin üzerine çocuk bile yazdırabiliyorlar. Biz bunları yaşadık, gördük. Onun için tam kesin sonuç bir şey çıkmadan bir şey söyleyemem.
Gönül Hanım, siz nasıl hissediyorsunuz bugün kendinizi?
Nasıl hissedebilirim ki Esra Hanım? Yani bunca olup bitenden sonra. Ya çok tuhaf hissediyorum kendim. Yani ölü müyüm, canlı mıyım? İnan yani bir boşlukta tarif edemiyorum yani size kendimi tarif edemiyorum.
Hı hı.
Bunları bana yaptı. Demek bunları layık görmüş bana. Başka hiçbir şey demiyorum.
Şimdi tabii çok zor bir şey. Kaç yıllık eşinin çocuklarınız var ve başkasından mı acaba bu çocuklar diye şüphelenmesi zor bir durum sizin için.
Evet. Tabii ki de zor bir durum. Yazık günah değil mi? Onların bütün dünyasını alt üst etti. Benim yetişkin torunlarım da var 10-11 yaşında. Aklı ermiyor mu?
Hayır hayır, ben kimsenin
Hepsinden haberi var.
Ya asıl yani sana ne yaptı?
dünyasını alt üst etmedim.
Torunlarına, çocuklarına değil, sana söylediği çok daha ağır değil mi yani?
Bana Nevzat'ın mı? Tabii ki de ağır.
Çocuklar benden değil.
Ben dünyam yıkıldı Hasan Bey. Size nasıl anlatayım ben? Ya hala bana pişkin pişkin gülüyorsun ya. Ya sen niye bu kadar bana kız?
Ben nasıl anlatacağımı sana söyledim.
Ya ben senden nefret niye ediyorsun benden bu kadar ya?
Bakın nasıl anlatacağını ben sana söyledim. Bir türlü anlamadın.
Nasıl anlamadım?
Nasıl anlatacağımı ben sana söyledim kanala çıkmadan önce.
İlla ben ne dedim sana diyorum.
Bir türlü anlamadın.
Benim dediğimi niye anlatmıyorsun sen ya? Nevzat tedavin olursan iyi olduğunu görsem geleceğim demedim mi?
Hayır hayır, ben gelmen için söylemiyorum.
Ne tedavisi olsun istiyorsunuz?
Alkol tedavisi.
Ben
O kadar.
Evet.
senin gelmen için bir şey söylemiyorum.
Evet.
Ben sana dedim ki,
Buraya gelmene gerek var mıydı?
ben ne dedim size?
Ben de dediğimi söyledim sana, senin söylediğine karşılık verdim.
İnadına karşılık ben de dedim ki bunlar beni...
Ondan önce de dedim sana Nevzat gelme dedim.
Hayır hayır.
Bak memleketinde kal dedim.
Ben bu saatten sonra Gönül Hanım kesmiyorum.
Ben bir dakika ya, sözümü kesme benim ya.
Ama tamam, bu saatten sonra seninle hiçbir şekilde
Her seferinde böyle yapıyorsun ya. Evde de böylesin sen, dışarıda da böylesin. Ya bir sussana.
Ay bir dinle kadını Nevzat Bey.
Ya bir sussana. Niye bana sen hiçbir zaman öncelik tanımadın? Ya benim benliğimi aldın, insanlığımı aldın ya. Benim yani duygularımı aldın Ya. Her zaman böylesin sen Nevzat.
Tamam konuş, tamam konuş.
Bak benim sinirlerimi oynatma yerinden.
Konuş, konuş.
Her yerde bana böyle yap. Söz hakkı vermedin ya senelerdir.
Tamam konuş.
Konuşsun.
Kendimi sana karşı ispatlayamadım. Savunamadım her yerde beni susturdun, bezdirdin ya.
4 gün gittin gelmedin ya. Bir yerde nerede olduğunu da ispat edemedin ya. O zaman ispatlasaydın keşke.
He. Getirdin işte buraya. Hala benden nefret edercesine konuşuyorsun ya. Neyin intikamını alıyorsun sen ya? Neyin öncünü alıyorsun sen? Sen insanlar sadece bana değil, Nevzat, sen etrafındaki insanlara karşı da böyle yapıyorsun. Herkesten nefret ediyorsun sen. Sana sevgi aşılamamış ailen. Sevgiyi aşılayamamış. Heh, ben bunu biliyorum, bunu söylüyorum. Sevgisiz büyümüşsün. Aynı şeyi de çocuklarına yaptın, bana yaptın. Bütün dünyamızı kararttın ya. Bütün dünyamızı kararttın. Hiç konuşma bana. Konuşacak cevabın yok bana.
O şeydeki bakın Karadağ gazinosundaki
Konuşma. Yeter.
Ay kadın ne diyor
Yeter.
Öf
Nevzat Bey, ne diyorsun ya
bakın
ya
Allah aşkına
oranın
ama gerçekten
ya.
bütün
Nevzat Bey.
Yeter.
şeylerini, masa örtülerini dahi Ekrem'le beraber orada yıkadıklar.
Hala bunların ismini sarf
Yıkadılar.
Ekrem'le mi
ediyorsun sen ya.
Evet.
yıkadılar?
Ekrem de
Ekrem kim?
Sen kafayı mı yedin ya?
orada yatıp kalkarken Karadağ gazinosunun bütün masa örtülerini bunlar kendi...
Esra Hanım kork korkmazdan utan
Çıkamayınca işin içinden farklı yere dönüyor.
Ne olmuş yıkadılarsa?
utanmazdan.
Esra Hanım, bunların evi çamaşırhane değil.
Yıkadınız mı?
Ya sana ne, sana ne? Öyle bir şey olduğunu
Yani ilişkisi vardı,
Hani
nereden
yıkadı.
tanımıyorlar ya, Ekrem'i tanımıyorlar ya.
biliyorsun?
Ondan bahsetmek istiyorum.
Hayır, Ekrem'e siz yıkadınız mı masa örtülerini?
Yok be Esra Hanım ya, böyle bir şey yok ya.
Ay.
Koca gazinonun örtüsünü ben mi yıkayacağım? Ben zaten 86'dan bu yana çalışıyordum.
Esra Hanım yıkadılar, yıkadılar.
Esra Hanım bir şey söyleyeceğim. Akşam bir sor bakalım ben. Bir sorun kendisine, benim oğluma ne diye bir sesli mesaj atmış.
Ne demiş?
Oğlum bağlanacak.
Ne demiş?
Kendisine sorun. Ben şimdi aradı beni.
Ne dedi?
Bakın telefonumu çıkartayım.
Hayır, eşim telefonu...
Şu Cahit denilen kişiyle
Cahit kim?
Aytaç pardon. Erdoğan bu akşam yoldan 11'de geldi.
Cahit kim?
Oğlumun arkadaşı Esra
Yattı çocuk.
Ha.
Hanım ya.
Benim erkek kardeşim.
Oğlumun arkadaşı ya.
Tamam, Cahit oğlunun arkadaşı ne söylemiş?
oğlunun arkadaşı bizim ailemizin içinde ne işi var? Sinop'a bana telefon açıp İstanbul'a gelmesene orada öldüreceğiz, keseceğiz diyorlar.
Doğru mu bu?
Allah'ım yok böyle bir
Oğlunun arkadaşının
Ya lütfen yalan
şey ya.
benim
söylüyorsun ya.
Böyle bir şey yok ya.
ailemin içinde ne işi var?
Hayır, böyle bir şey dediler mi?
Lütfen kardeşimin ben
Ne zaman
Evet, ben
bağlanmasını istiyorum.
aradılar sizi?
Sinop emniyetine bunlar hakkında bu geldikten sonra aynı gün
Ne zaman oldu bu? Hangi, ne zaman yani?
Ya yalan konuşup durma.
ayın 21'inde beni uzaklaştırma aldığı gün, kandırıp da uzaklaştırma aldığı gün.
E tamam, şimdi niye konuyu açıyorsunuz?
Şimdi bakın bunlarla ilgili Sinop mesaj atmadım.
Sesli mesaj ne attın sen onu söyle.
Sinop'la ilgili emniyette benim bunlarla atmadım.
Ya akşam atmışım, biri çeyrek geçe ya, biri çeyrek geçe ya.
Ya çocuk sabah
Hatırlamıyor
Kızlar şu
gösterdi.
Bakın atmış mı?
şey, telefonu bağlar mısınız?
Atmadım.
Lütfen rica ediyorum, ne olursunuz.
Sabah kahvaltısında söyledi.
Oğlum şu anda bekliyor.
Abla dedi, beni de aramış dedi. Hatta anneme söyledi.
Bak Erdoğan bak mesaj atmadım.
Ben baktım, bende arama yok.
Tam bir, ama bu mesajları değil.
Silmiştir, sesli mesaj atmıştır.
Sesli mesaj yeri nerede WhatsApp?
Atmadım mesaj.
Ama senin numaran.
Bize göndersinler.
İşte,
Yayınlayalım. Belki unutmuşsundur.
mesajı göndersin. Sesli olarak göndersin mesajı.
Benim demek istediğim Hasan Bey, bu Cahit Bey.
Nevzat Bey, bir dakika. Nevzat Bey, dün alkol içmişsin.
Neden?
Kokuyorsun çünkü.
Esra Hanım.
Alkol içmişsin. Şimdi yanına gelince anladım. Bak her gün içiyorsun, belki de gece alkollüyken aradın.
Evet.
Esra Hanım. Zaten arayamıyorum. Bak ben bu Cahit'i bu ailenin içinde
Nevzat Bey, sana bu alkolü bıraktıralım mı?
ne işi
Nevzat Bey,
Ya arkadaşıdır, bizi enteresan
olduğunu öğrenmek istiyorum.
Dur dur.
Nevzat Bey, sana bu alkolü bıraktıralım mı?
etmez.
Bir tedavi ol.
Esra Hanım, ben tedavi olmak olabilirim de
Ha?
Ha,
olmayabilirim de
Ol tabii,
olabilirim de olmayabilirim
fark etmiyor.
kendi sağlığın için.
de.
Ama ben bu Cahit'i
Bak çocukların için, kendi sağlığın için.
Ya bırak Cahit'i şimdi. Kadın sana ne kadar önemli bir şey söylüyor ya.
nasıl bırakayım hocam? Bu ailenin içinde ne işi var bu Cahit'in?
Sana ne ya? Sana ne ya? Sana ne ya? Sana ne? Sana ne?
Bu Cahit'in bu ailenin
Ya
Ya.
bizim ailemizin içinde ne işi var?
Yeter artık, yeter. Benim
Ben tanımıyorum.
Nevzat Bey bak bir şey söyleyeceğim.
ailemin içinde değil o ya, evli barklı adam ya.
Allah Allah.
Gülseriye Hanım bir dakika, bak alkol içince insan hep geçmişi tekrarlar. Geçmişi tekrarlar
Evet.
Ya insan delirtme ya, yeter.
tekrarlar. Kurar kurar kurar.
Ha.
Orada ararsın, sabah hatırlamıyor olabilirsin.
Ya Cahit sizin neyiniz? Amcanız mı? Dayınız mı?
Sana ne ya? Sana ne?
Halanız mı?
Sana ne? Bizim evimize gelmiyor etmiyor ya.
Ya bizim ailenin içi.
Allah senin bin türlü
Ya bizim
Ya
belanı versin.
ailenin içinde ne
Evimizde yok bu
başımdan git ya,
işi var?
adam ya.
Hayır, Cahit Gülseriye Hanım'ın oğlunun arkadaşı.
git ya.
Evet, aynen.
Evet.
Evet.
Tamam. Peki benim karımla içimizdeki bulunan münasebetler ne alakası vardı bizim işimize karşı?
Ya hiçbir alakası yok. Hiç yok.
Niçin beni arıyor?
Neden mi aradığını söylesin.
Hiç yok.
Neden aradı? Çünkü bunu dövdüğü zaman benim kızım arabada gelirken ben...
Neden aradı? Ne kadar zaman önce bu?
Yok, bir ay öncesi işte. Bir ay öncesi.
Bir ay önce. Şimdi niye konu açılıyor tekrar?
Ha, konu niye açılıyor?
Kendisini hiç tanımıyorum.
Şimdi şöyle bir şey. Bir dakika bir susar mısın? O çeneni bir kapat. Benim oğlum uzun yolda. Uzun yolda. Ben de dedim ki ona, açıyor benim. Ben oğlum aradım. Oğlum dedim böyle böyle ablanı gene darp etmiş, dövmüş dedim. Ablan karakolda şu anda.
Gösterin darbını.
Ben dedim İstanbul'da.
Dur ya.
Ondan sonra dedim ne yapacağız? Arıyor bunu. Ne oldu yine diyerken. Oğlumun telefonu bu duyar durmaz rak kapatıyor. Ondan sonra şirket telefonundan arıyor. Onu da gene kapatıyor. Bu sefer arkadaşı da diyor ki Cahit diyor. Şu diyor şeyde ara da diyor hemen telefonu bana ver diyor. Akşam eve geldikten sonra ama oğlum. Ay eve değil yani daha
Hı hı.
Yok yok.
şirketteyken.
Aynı gün karakolda olduğumuz,
Ha, aynı gün işte, aynı gün.
Aynı gün.
Bir
karakoldaydık beraber.
Aynı gün.
dakika, Erdoğan Bey
Ya ne
Ha.
yaptığımızda bir verin.
alakası bu konu?
Verin bakalım, bak bak geldi geldi.
Bir sesini çıkartma, dinle.
Hı.
DNA sonucu geldi. Bir Erdoğan Bey'le konuşayım. Erdoğan Bey.
Ha.
Alo, merhaba Esra Hanım.
Merhabalar. Sizin galiba bir arkadaşınız aramış Nevzat Bey'i.
Evet.
Bir tehdit durumu olmuş. Doğru mu bir ay kadar önce?
<coughs> Pardon, özür dilerim. Şimdi bir ay önce tehdit gibi bir olay yok. Benim arkadaşım onu aradı. Hani daha önce diyordu ya, bahsediyordu, beni dövdüler çırılçıplak, yalan konuşuyor.
Evet.
Ha, dövmeye dövdük. İnkar etmiyoruz.
Şimdi o çok tabii yanlış olmuş. Onu da söylemem lazım. Evet.
Ha, dövmeye dövdük biz bu şahsı. Anladın mı? Benim başım belaya daha çok sokmasın. Bak dün akşamki olaya geleceğim ben. Dün gece saat 1.30'da bana sesli mesaj atmış. Ağza alınmayacak küfürler.
Bu dün mü oluyor?
Artı beni dün gece saat 1'i 18 geçe.
Dün mü?
Duydun mu Nevzat Bey?
Ben mesaj atmasını dahi bilmiyorum.
Esra Hanım.
Sesli
Yalan konuşuyor.
Ne? Bir dakika, bana o mesajı
sesli.
Yalan konuşuyor.
atar mısınız?
Yalan.
Nasıl?
Hep ya.
Ekibimize ses...
Arayıp da onu atabiliyoruz mu size?
Bakın onu açın, sonra bir yere kaydedin, onu atın bana.
Evet. Tamam, tamam Esra Hanım.
Tamam, bekliyorum onu.
Tamam atacağım. Tamam, tamam Esra.
Beyzbol sopasını da söylesene, beyzbol sopasını.
Benim bak bir tane evli kızım var, bir tane üniversiteye giden kızım var.
Sen şimdi
Anladın mı? Bunları ağzına niye alıyor? Hakaret ediyor bunları. Bak benim başıma bela olmasın.
Bir tane de Samsun'da hiç görmediği bir çocuğu var.
Yani
İkinci evliliği,
sana ne ya?
uzak dursun benden, uzak dursun.
üçüncünde yapıyor.
Tamam, durun.
Pislik. Rezil.
Tamam.
Samsun'da da hiç görmediği bir oğlu var.
Dur ya.
Seni ilgilendirmez o.
Konu o değil ki Nevzat.
Hı hı.
Ama bakın işte.
Şimdi DNA'yı açıklayacağım artık.
Açıkla Esra Hanım. Biz de bekliyoruz zaten. Ev Esra diye gidiyorum.
Hazır mısın Nevzat Bey?
Hazırım Esra Hanım.
Heh.
Şimdi ben de çok merak ediyorum. Bu iki kızınla ilgili, bir tane de oğlunla ilgili çıkacak. Çünkü oğlundan geç aldık o yüzden. Şimdi Nevzat başla Aleyna ve Nurtaç'tan alınan örnekler. Şimdi baba ile çocukların örnekten elde edilen DNA'larda. Şimdi bunu açıklıyorum. Evet. Baba ile çocukların örneklerinden elde edilen DNA'larda yapılan genetik bağlantı analizi sonucunda 24 genetik markerın 22'sinde ilişki saptanmıştır. Buna göre baba ile çocukların arasında anneye ait DNA profili hesap katılmaksızın yapılan teste göre baba ile çocukların arasında %99.9
Sana Nasıl yaptın Nevzat? Bunu nasıl yaptın bana?
Daha belli değil.
Sakin ol.
Daha belli değil.
Sakin ol.
Çıkacak. Daha belli değil.
Bir sakin ol. Bak bir
Nasıl belli değil?
Daha nasıl?
şey söyleyeceğim. Bir sakin olalım Gönül. Bir sakin olalım.
Sen bunu çocukları bana yapmadığınla kendimi aldatmadığın anlamına gelmiyor.
Ne demek
Ne demek ya?
4 gün boyunca gittin.
gelmiyor?
Bütün vücudun yara.
Bir dakika, bir sakin olun.
Şerefsiz!
Yeter.
Bir dakika dur.
Gönül bırak, bırak, bırak.
Bir durun.
Umurumda değil senin bu saatten sonra ne söyleyip söylemedim beni alakadar etmiyor.
Bırak. Gönül Hanım bir dakika ben sizle bir konuşacağım.
Bırak.
Bir sakin olun.
Bırak.
Gönül Hanım ne hissediyorsun? Şimdi bak çocuklarınız da duysun. Babanız %99 yani babanız Nevzat. Kesin.
Ha. Ekranda da konuş görsünler babalarını.
Kesin olarak baba Nevzat'tır. Bu sonucu aldık. Gönül Hanım neyse sen bir konuş, haklı çok kız.
Buradan Esra Hanım bir şey söylemek istiyorum.
Ay pardon.
Bütün Sinop halkına seslenmek istiyorum.
Hala pislik atıyor ya. Bana su
Ha ha ha.
Bunların nasıl bir insan olduğunu bağlamalarını istiyorum.
getirsene kızım ne olur, kalkmayacağım tamam.
Ay dur Nevzat Bey ya.
Abi dur ya.
Bir dur, bir haksızlığını kabul et bir kere de.
Bağlansın.
Gönül Hanım sen
Oh.
Özür dile ya.
söyle.
Ne söyleyeyim daha Esra Hanım ben?
Sen söyle. Sen ne hissettiğini söyle bana.
Ne istedim? Sevinçliyim, mutluyum. Ben kendimden emindim Esra Hanım. Benim Allah'tan başka bir şey kimse hesabım yoktu. Öyle bir durumum olsa benim annemin kardeşlerim yanında işim neydi? Ben o dediği insanlara giderdim, bunu da bırakırdım. Ben bunca sene bunun kahrını çekmezdim. Ben bunu ömrümden ömür verdim Esra Hanım ya. Çocuk yaşımda gittim ben buna. Gün yüzü göstermedi bana, göstermedi. Çocuklarıma adadım ben. Yavrularıma, torunlarıma adadım ben. Daha nasıl ifade edebilirim ben size kendime? Yazıklar olsun sana. Ben bu tokluğuna mı durmuşum senin yanında? Eziyetten başka bir şey yapmadın bana. Zulümlükten başka bir şey yapmadın bana. Benden bu saatten sonra buraya kadar bitti Esra Hanım.
Evet.
Bitti.
Ben de zaten
Bak şunu söyleyeceğim. Bir dakika
Bitti.
bitmesini istiyorum.
Ya hala konuşuyorsun ya.
Nevzat Bey dur.
Azıcık insan bir kafasını alır ayaklarının altına şöyle bir düşünür. Ben ne yaptım var ya?
Bekle bekle. Çocuktan da çıksın.
Yeter. Yeter.
Dur şimdi iki çocuk.
Alnıma sil.
Alnın ak olmadığını ben sana izah ediyorum hep.
Ya Nevzat Bey yeter ya. Bir tane de bir
Hala
Lavabonun
insan şey
konuşuyor.
içinden.
Ya bir sus Allah aşkına artık bir sus ne olursun ya.
yapar ya. Bir dur.
Yeter ya.
Ya bak bir şey söyleyeceğim. Nevzat Bey ne yaparsın biliyorsun? Ya hanım sen kaç yılına emek verdin. Özür dilerim ben senden böyle bir şey istedim. Bak babasıymışsın.
Esra Hanım zaten bakın zaten özür dileyeceğim. Diğer oğlumunki de çıksın.
Senin özrünü kabul etmiyorum ben.
Şimdi
Ama şimdi önce kızların içinde bir Nurtaç hattımızdaymış kızı. Nurtaç Hanım.
Efendim Esra Hanım.
Sonuç çıktı. Biyolojik babanız kesinlikle Nevzat Bey. Ne hissediyorsunuz?
Esra Hanım zaten ben bunca sene zaten şüphe duymadım. Annemden yana da bir şüphe duymadım ama baba artık için rahat etti. Artık için rahat etti. Şimdi daha mı iyi oldu?
Ne
Sen hep
Bunu
hissediyorsunuz?
şüpheyle yaşadın. Bunca sene hep bu şüpheyle yaşadın. Yazık değil mi o kadına yaptıkların? Yazık değil mi artık? Yeter, bitir artık, bitir. Senin oraya çıkman bile yanlış, hataydı.
niçin getirmediniz, konuşturmadınız?
Soru cevabı alalım. Soru cevabı toplayın.
Biz her zaman senin yanında olmuştuk, oluyorduk da zaten ama sen kendi ayağına kendin sıktın. Bu saatten sonra benim sana kapım açık değil, bitti.
al.
Zaten senin kapına ben geldiğimi gördün mü?
Hadi bakalım.
Bazen
Şimdi
Neyi?
kaybetmesi lazım birinin ki görsün gerçeği.
Nevzat Bey bak ama haklı kızın. Belki de özür dilemelisin. Senden şüphelendim kızım. Şimdi kızın ne suçu var? Sen karınla istediğin kadar kavga et. Senin kızın, senin canın senin kanındanmış bak. Senin evladın. Bir şey söyle. Gurur değil bu, kibir. Bak bir şey söyleyeceğim.
Ya bakın benim gururum da kibirim de yok.
İnsan, Nevzat Bey, insan, hayır kibir yapıyorsun.
Bakın kendisi bak kendisiyle ilgili zaten söyleyeceğimi ben söyledim.
Hayır söylemedin.
Dün de söyledim.
Söylemedin.
Benden olanlar beni isteyenlerin arkasındayım.
Hayır bu bak
Sen öyle zannet.
Benden olmayanlar
Sen o çocukları rencide ettin Türkiye önünde.
Nevzat Bey.
Yazık günah değil mi? Onların da evlatları var. Kaç tane torunun var?
Bir dakika.
Dur dur dur.
Nevzat Bey şunu söylemen lazım. Bak evladım ben sizden şüphelendiğim için özür dilerim. Kendi düşüncelerime hakim olamadım. Bu beni çok rahatsız etti. Çok özür dilerim. Benim evladım mısınız? Çok mutluyum.
zaten mutlu olacağımız dün de söyledim Esra Hanım.
Sen bugün bir şey söyle bu kızına.
Ben kendilerinden özür diliyorum bu konuda.
Ha, evet.
Özrünü kabul ediyorlar mı acaba?
Gönül
Artık hatanı kabul et baba, artık hatanı kabul et.
Etsinler etmesin.
Ya diyebilirsin ya, benim aklım yerinde değil, tedavi olmam gerekiyor diyemiyorsun.
Vallahi kızım ister ne istiyorsanız söyleyin. Beni zaten alkolün haricinde başka bir şeyle vuramadınız.
<laughs> Yetmez mi?
Hiçbir şekilde de vuramıyorsunuz.
Ha tabii.
Senin seviyene düşmek istemediğimiz için olabilir mi acaba?
Ha.
Heh.
He?
Nevzat Bey siz alkolün tutsağı olmuşsunuz. Siz artık eski Nevzat değilsiniz. Şimdi bunları bakın, alkol giren insan vücuduna kişiliği değişiyor. Duyguları değişiyor. Bambaşka insan oluyor. Onlar da diyor ki eskisi iyiydi. Keşke eskisi gibi olsa. Siz bambaşka biri oldunuz. O tanıdığı Nevzat değilsiniz artık. Alkole girdin mi tutsak oluyorsun. Özgür de değilsin. Akşam içmek istiyor canın.
Sürekli takmışsın kafaya.
İçmeden rahat edemiyorsun.
Şu şu şu. Demiyorsun ki benim.
Tutsaksın. Gönül Hanım, Gönül Hanım'a ne diyeceksin?
Esra Hanım, iddialarım hala geçerli. Bakın kendisine çocuklar benden olduğu için teşekkür ediyorum.
Ha, teşekkür.
Ya gerçekten ben şoktayım.
Ama bakın özür diliyorum bu
Benim gururum ne olacak?
Yani şimdi ben bu kadar
konuda.
He?
Ama
duygusuz bir...
Benim gururum insanlık.
Bu kadar ya olmaz
bakın
Ha.
ya bu kadar da.
bu bahsetmiş olduğum kişilerle ilgili çocukların benden çıkmasıyla ilgili bunun beni aldatmaması anlamına gelmiyor. Bakın
Esra Hanım
Allah Allah.
Allah Allah, dönüyor dönüyor.
bazen insanların elindeki değeri anlaması için kaybetmesi gerekiyor. Bu adama hiç kaybetmeyi hissettirmemişler.
Tabii.
Hep destek olmuşlar.
Hı hı.
kim destek olmuş?
Bence bazen de elimizdekinin değerini anlamak.
Ya bakın bana kimse destek olmadı.
Ya sen çocukların senden ya.
Bir şükret ya, bir teşekkür et.
Önemli olan oydu zaten. Önemli olan oydu.
Halen de 4 günün hesabını sorma, yeter artık.
Sen istediğini söyle bu saatten sonra.
4 gün
Nevzat Bey.
Pişman ol.
neredeydi?
Nevzat Bey.
Pişman ol biraz. Pişman ol
Neden
Nevzat Bey.
biraz.
pişman olayım Hasan Bey?
Arıyorsun 4 gün nereye gitti
Olacak iş ya.
Değiştiremezsiniz Hasan Bey. Ben değiştiremedim,
bu, nereye?
Bir dakika, kadını döversen kadın da gider.
siz hiç değiştiremezsiniz. Kimseyi dinlemez.
Ha.
4 gün annesinin evinde değil, benim evimde değil.
Ya nerede değildim?
Evet
Evde değildim de
Neredeydi?
değildi.
neredeydim?
Değilim de.
Vardım.
Gönül değilim de.
Kapat.
Anne konuşmuyorum ya.
4 gün gezdim de tamam.
Ben artık
Bırak.
Bak bir şey söyleyeceğim.
vallahi Esra Hanım.
Ha.
Nevzat Bey, senin hatan şu.
Ay insanı çileden çıkartır bu ya.
Bu kadın gitti diyorsun ama ben ne yaptım demiyorsun. Niye gitti bu kadın mutlu yuvasından?
Bravo.
Ya Esra Hanım, bu kadın benim evimden bidonun üzerine basarak kaçtı gitti.
Hiçbir kadın gitmez. Hiçbir kadın gitmez. Neden kaçıyor kadın?
Sebebi?
Neden kaçıyor?
Bıkmış senden, bıkmış.
Mektubu yakaladım Esra
Ha.
Hayır ya.
Hanım.
İllallah demiş, illallah demiş bu adamdan.
Mektubu yakaladım bakın.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Ne dersen de umurumda değilsin artık.
Telefon konuşmasını yakaladım.
Sen bana böyle yaptığın sürece.
Bağırmadan bir dakika.
He.
Nevzat geliyor diyerek telefonu kapattı kaçtı.
Ya bir sus ya, saygısızlık yapma şu insanlara ya.
Telefon mu vardı o zamanlar?
Şeyden almış.
Ateş alan karakolunda niye yalvardın bize beni şikayetçi olmayın diye?
Bana bak bana.
Karım
Hayır,
Bir dur,
merdivenlerden düştü dedim.
hiçbir şikayetiniz yok bana.
dur, dur, dur. Bir dur, dur.
Sen
Dur bir sakin ol. Gönül konuşsun. Şimdi onun hakkı.
Konuşsun.
Bak şimdi sıra onda.
Konuşsun.
Konuş Gönül.
4 gün neredeymiş söylesin.
Allah'ın belası.
ya gerçekten ya uf.
Ay ya, vallahi yeter. Heh, Gönül Hanım ne diyorsun DNA sonucuna?
Ne diyeyim ki Esra Hanım, ben dedim ki ben kendimden adım gibi eminim. Ben namusuma leke getirmedim ki. Getirsem bak ne diyorum, getirmiş olsaydım ben 40 sene bu adamın yanında durmazdım.
Hı hı.
Giderdim, bırakırdım, çocuklarımı da terk eder giderdim. Ben canla başla bunun yanındaydım.
Seni Allah'a havale ediyorum.
Ya hala Nevzat konuşuyorsun ya.
Seni Allah'a havale ediyorum.
Niye durdum o zaman ben senin yanında ya? Niye durdum? Onu hiç düşünmüyor musun sen? Niye durdum? Sen ver bunun cevabını.
Niye?
Niye durdum?
Niye mi durdun? Lan senin kardeşlerine bile ben baktım. Senin babanın mezarını bile helal hoş olsun ben yaptım.
Ya hala kardeşlerim diyor ya.
Siz ne yaptınız?
Beni tamam sen baktım diyorsun.
Ay ay.
Ben 40 senemi size verdim, feda ettim. Anana gelinlik yaptım, sana karılık yaptım. He? Ne baktın sen mi büyüttün yetiştirdin o?
Senin babanın mezarını bile ben yaptım.
Ya bir sus be. Sus.
Ha sen yaptın, sen yaptın, sen yaptın.
Sus.
Ne
Sen yaptın.
Sus diyorum sana.
olmuş yaptıysan Nevzat Bey?
Ya yok ya. Bu
Emekli maaşını alıyor 40 senedir, 45
Evet
Ya sana ne?
senedir.
alıyorum, alıyorum.
Bir kuruşunu görmedik bugüne kadar.
Ya sana ne?
Ne yapsın kadın, ne yapsın?
Allah Allah ve subhanallah.
Parmağımdaki yüzüme varıncaya kadar sattı.
Aa!
Kim Gülse?
Ya sen ortağı mısın annemin?
Evet.
Bir dur, dur.
Afiyet olsun bana. Çok iyi yaptım.
Bir dakika. Peki Nevzat Bey, artık oğlunuza gerek kalmadı herhalde.
Hangi yüzü sattım?
Bekliyor musunuz oğlunuzunkini?
Bekliyorum tabii. Bekliyorum. Çünkü Esra Hanım bahsettiğim konuyla
Böyle bir adamla 40 sene ömür geçirdim Hasan Bey ben. Böyleydi, aynen böyle. Daha
demek ki
ilgili
fazlası da var.
geçirilmemesi
zaten
Bir dakika.
gerekiyormuş.
oğlumla ikisiyle ilgili.
Hı hı.
Ben küçük kızımla zaten bir şey söylememiştim.
Ne? He.
Ha.
Ama öteki Nurtaç'a söylemiştin.
Nurtaş'la oğlumun ikisi çünkü aynı yerde bulunduğumuz yerde televizyonun yandığı zamanları orada.
Televizyon yandı, o oldu, bu
Ya bence Esra
Televizyon kadar
oldu, şu oldu.
Hanım bir daha tekrar edin de vicdanımız rahat gidelim şuradan. Yani bu tedavi sürecini bir daha, çünkü siz
Yani diyorum ki bak bir daha okuyayım mı? Ha, tedavi. Tabii onu yapacağız ama şimdi bu şüphesini rahatlatalım.
<laughs> Kabul eder mi?
Ben diyorum ki Nevzat Bey, alkol için tedavi alsanız, bir alkol içmeden bir ay bir hayatınızı geçirseniz ne güzel olur, eskiye dönersiniz. Bak alkol içince ne oluyor? İnsanları da uyaralım. Akıl çalışmıyor, düşünce yapısı bozuluyor, karaciğer bozuluyor, vücut iflas ediyor, beyin çalışmıyor. İnsanlar aptallaşıyor, Alzheimer'a yakalanma olasılığı artıyor. O yüzden alkol korkunç bir şey.
Niye şeyi mesajı?
Bak çok kötü.
O yüzden vallahi tedavi ol. Bırak şu alkolü ya.
Esra Hanım, tedavi olmam gerekiyorsa olurum.
Bak hala
Tabii.
Ama bakın ben burada sonuçları alalım.
SSA'lı.
Kendisiyle anlaşmalı bir şekilde boşanalım. Allah onun bahtını yolunu açık etsin. Bu saatten sonra ben kendisini istemiyorum.
Şimdi tamam, kısa bir aramız var. Aradan sonra devam edeceğiz.
Ben sanki...
Şimdi tabii bak, bir kadın için çok zor bir şey. Bu kadar zamanını harca, emeğini ver, çocuğunu büyüt. Senden şüphelensin. Şüpheleri de doğru çıkmasın adamın. Ama yine de hiç yani bir üzüntü, bir mahcubiyet.
Esra Hanım bakın, bu bahsettiğim kişilerin adreslerini biliyorum. Kanalınızdan bir kameramanla bir gidelim. Bunların tanımadığım dediği Emine'yi, bu şeyi gazinoda çalışan çocukların nerede çalıştıklarını, soy isimlerini dahi size verebilirim. Bunlar tanımıyoruz diyorlar ya.
Hı hı.
Ben de isimlerini biliyorum.
Velev ki tanıyorlar. Bu sana karşı sadakatsizliğinin ispatı olur mu?
Hasan Bey, bunların evinde Allah'ın kulu yok.
Velev ki tanıyorlar ya. Seni aldattığının delili olur mu ya? Sen niye
Ya
Allah'ım ya Rabbim
hala
delil olur mu
ya
ısrar ediyorsun?
derken bunu kendileri zaten
Resulallah ya yeter.
Hala neden ısrar ediyorsun?
damatları da kendi yataklarında yakaladılar.
Ama ne diyorsun ya?
Diğer damatları.
Ya sen iyice şerefsiz.
20 bir dakika senin belanı versin ya.
Ya sende hiçbir şey kalmamış ya.
Allah seni bildiği gibi yapsın ya.
Evet.
Karakter diye bir şey kalmamış sende.
Ya Nevzat Bey neler söylüyorsun
Bak bunu.
Ya bakın lan işte
ya?
Bak bak şu ekrana bir
iddialarım var.
Gerçekten.
bak, ne yazıyor orada, bir bak bak bak.
Ama iddia, bak
İddialarım var.
Bak ne yazıyor orada, iyi bak.
iddianın ilk kanıtı. Ne oldu kızların senden? Mutlu oldun mu?
Evet.
Bak gerçek babasıymışsın.
Gerçekten mutlu oldum Esra.
Ama beni mutsuz etsin 40
İki tane de kızın senin
Ama
sene nasıl olacak?
kanından.
Emine'yi ben sizin gözünüzün önüne getireceğim.
Ne
Ya getir,
Buyurun.
Emine'si ya?
benim için hiçbir şey ifade etmiyor Emine kim ya?
Bilmiyorum ben.
Tanımıyorsun ya.
Ya beni ilgilendirmez. Umurumda bile değilsin. Git kendin evlen Emine'yle hadi. Hadi git. Sultan var, Emine var, Aysel var, var oğlu var. Sen sayıyorsun ya.
Bak bak bak.
Ben de bu gece içtim, ben de kurdum kafamda.
Tamam.
Ha, sabaha kadar içtim, kadeh tokuşturdum.
Siz beni Gazi Osman Paşa'da çalışırken evden attınız.
Aa, bir dakika, bir şey duydum ben.
Of.
Sen biriyle görüşüyormuşsun, onunla evlenecekmişsin.
Hayır hayır.
Sinop'ta.
Hayır hayır, yalan.
Evet, evet.
Yalan öyle.
Birlikte pazara gidiyormuşsunuz devamlı.
Allah beni çarpsın ki herhangi bir kimse yok.
Aha.
Onun için mi bu kadar
O yüzden yaptı bunu
Yok yok.
boşanmak istiyorsun?
zaten. O kadınla yine.
Hayır hayır.
Sinop'taki sevgilin aradı.
Hayır hayır, kimse yok.
Ha.
Yalan söylüyor.
Yalan mı?
Pazara gidiyor musun?
Şşt, sus.
Yalan söylüyor.
Sus.
Arada birlikte el ele görenler var.
Hayda.
Hayır. Buyurun. Bağlansın kimse.
El ele gitmişsin Sinop'ta pazara.
Hayır efendim. Yalan söylüyor.
Sen biliyor musun Gönül Hanım?
Esra Hanım, ben zaten şüpheleniyordum. Şüphelendim demek doğru. Bu kadın bitmişti o mevzu. O resim gösterdim ya. Ondan sonra bu ayancıktan ev tutunca bu her akşam gidiyordu. Her akşam. Lanet olsun diyordum. Ya nereye giderse gitsin diyordum. Bana bulaşmasın da diyordum. Hani ben bittiğim demek devam ediyormuş. Her akşam bir adam gider mi ya?
Ha,
Yalan söylüyor.
Her akşam.
akşam gittiğinde oraya gittiğini söylüyorsun sen.
Beni takmıyor, dinlemiyor. Ya gidiyorum bile demiyor.
Bir dakika, bazen de bir erkek bu kadar şüphe duymaya, boşanmaya taktıysa genelde başka kadın oluyor.
Ha.
Evet.
Hayır yok Esra Hanım.
Ne demek hayır ya?
Tamam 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 bırak.
Yok Esra Hanım.
<laughs>
Bakın
Bilmiyorum, bize çok vallahi geldi.
Kendime
ileriki yıllarda, ilerleyen zamanlarda görürüz.
Bize çok ihbar geliyor. İleriki zaman hani 30 yıl olmayacaktı. Bugün programın sonuna geldik.
Esra Hanım.
Güzel hafta sonu olsun. Erkek yani abinin de DNA sonucu çıkacak. Güzel bir hafta sonu olsun. Pazartesi görüşürüz.